Hmm. Korktun mu benden? Tuhaf mı geldim sana?
Tuhaf olduğundan değil. Ben de tuhafım, sorun o değil.
E ne peki, niye kızıyorsun o zaman? Niye bağırıyorsun bana?
Hiç kimse bana dokunamaz çünkü, anlıyor musun? Hiç kimse. Bana bak, bir daha bana dokunmaya kalkarsan öldürürüm seni vallahi. Sen deliysen ben zır deliyim.
Şuraya bir adım at atacağım. Atacağım. Attım. Ee, çünkü özür dileyeceğim. Yani saçını merak ettim sadece. Düzmüş. Özür dilerim.
Gideceğim ben. Beni burada zorla tutamazsın, anlıyor musun? Gideceğim ben.
Git. Tamam.
Ha? Gidiyorum bak.
Git tamam. Git. Tamam. Kızdırdım seni. Ee, saçını merak etmiştim sadece. Düzmüş.
Bak bir daha sakın karşıma çıkma, tamam mı? Başın belaya girer. Anlıyor musun?
Adam sohbet istemiyor çünkü saçı düz saçlılar sohbet etmek istemiyor demek ki. Değil mi? Evet.
Ya, ne işin var ki senin burada? Bana bak, yok mu senin annen baban?
Yok. Evet yani annem yok. Babam var. Yani olmasa daha iyiydi. Annem yok. İşte gitti o annem. Olsa iyi olurdu. Yani annem yok, babam var.
Allah yardımcın olsun.
Kızdı çok ya. Çok kızdı Gülben işte. Kızdırdın sen Anıl. Gülben'i çok kızdırdın sen. Kızdırdın çok, çok kızdırdın. Gülben'i kızdırdın çok. Anıl. Çok kızdı sana Gülben. Çok, Gülben çok kızdı sana. <laughs> Çok kızdı sana Gülben. Anıl kızdırdın sen.
Hah, Gülben Hanım neredeydiniz? Herkes sizi arıyor. Abiniz çok telaşlandı, yazık.
Bayram.
Efendim?
Yukarıda.
Yukarıda mıydınız?
Bir şey yani... Yukarıda
Ne var yukarıda? Hırsız mı var yoksa? Size bir şey mi yaptı? Kim var yukarıda? Ya nasıl korkutmuş sizi ya? Ben şimdi onu elime geçirip ağzını burnunu kırmazsam.
Bayram dur. Dur tamam. Yok kimse yukarıda ya. Yok kimse. Hırsız falan yok yani, bir şey yok.
Ya hırsız yoksa kim var peki? Canınızı biri mi sıktı? Ha? Doğruyu söyleyin Gülben Hanım. Kurban olayım söyleyin. Gerekirse polis çağıralım.
Bayram. Yok kimse diyorum yukarıda. Kimse bana bir şey yapmadı. İyiyim yani. Şey... Ben hava almaya çıktım terasa biraz.
Hava mı?
Evet.
Ya Gülben Hanım beni çok korkuttunuz ya. Yani bizi, Han Bey'i deli gibi her yerde sizi arıyor.
Beni mi arıyor? Tamam. Nerede o? Söyle, ben yanına gideceğim. Nerede?
Ya kazan dairesinin orada ama e, siz hiç oraya gitmeyin, eve gidin. Biliyorsunuz Han Bey evden kimse çıksın istemiyor.
Tamam. Tamam ben eve gideyim o zaman. Çekil, çekil.
Neydi o? Duydunuz mu sesi?
Esra'dır, yok bir şey. Boş ver tamam.
Yok. Ne olur ne olmaz ben bir bakayım.
Bayram dur gitme. Ceyran'dır o. Dur gitme.
Yok.
Yok kimse diyorum ya. Eyvah. Görmese bari. Allah.